İzmir mutfağından otlu patatesli nişastalı börek. bir su bardağı yoğurt, iki çay bardağı sıvı yağ, bir fiske tuz, iki çay bardağı su, aldığı kadar un. Açmak için nişasta. İç harcı için üç adet patates, yarım kilo ısırgan otu, yarım demet taze soğan, bir tutam maydanoz, karabiber, pul biber ve tuz. Tarifler çıksın diyorsun, ha?
Çok sık yaptığım bir tarif ama yine de burada
Oluyor, oluyor, olsun.
yanlışlık olmasın, hata olmasın diye. Su bardağı alayım ben. Çay bardağı alayım.
Tam şu dolapta alabilir misin? Küçücük bunları yapacağız. Şundan iki tane dolu dolu koyarsan bir su bardağı yapıyor.
Bir su bardağı mı oluyor?
Hiç uğraşma su bardağına koymaya.
Tamam, oldu, oldu.
Doldur böyle tepeleme.
Tepeleme koyuyorum.
Heh.
Yoğurt da alayım ben. Dolaptan alayım mı yoğurt?
Aynen bakracımdan alabilirsin. Ay ben de eldivenle hiç iş yapamıyorum ya. Ayşe. Canım.
Söyle canım.
<laughs> Aşkım.
Söyle bir tane.
Ya ben bu eldivenle vallahi parmağımı keseceğim ya.
Ne oldu parmağına?
Sen kes hadi.
Ha.
Vallahi beceremedim.
Aa, acıtıyor mu bu?
Beceremedim. Ya acıtır. Al bununla yap.
Bence acıtmaması lazım.
Ya, ya ısırgan otu.
Sıvı yağ alabilir miyim Ayşe Hanım?
Isırgan otu acıtmaz mı? Ah canım, o da kendi kendine.
Versen bana.
Ne yaptın de bakayım.
Olsun olsun, yaparım. Sorun değil. Unu koydum, yoğurdu koydum. Sıvı yağ koyacağım, bir de su koyacağım. İki çay bardağı yağ koyacağım.
Öyle mi?
Evet.
Yağ çokmuş.
Evet, biraz yağlı oluyor bu börek ama
Hmm.
Hı?
çok güzel oluyor. Yiyince anlayacaksınız.
Oldu.
Küçük küçük küçük.
Tuz alayım ben. Hangisi?
En
Bu mu?
Bak görüyor musun be?
baştakidir.
Tamam canım. Sen böyle koyuyorsun. Çok seviyorum bunu.
Aynen. Bir kızın mı var?
Bir kızım bir oğlum var. Kızım büyük. Oğlum küçük. O da evlendi yeni.
Güzel, hayırlısı olsun. Torunun var bir tane.
Amin. Bir tane torunumuz var.
Küçük değil mi o? Bir, bir yaşında mıdır?
on sekiz aylık.
on sekiz aylık, çok küçük.
İstiyor biraz daha.
Bu ısırgan tarla bahçe mi var sende?
Bir...
Tarla bahçe yok. Çarşıdan alıyoruz.
Nursel.
Yok yok, ısırganı ben aldım. Ayşem.
Tarla bahçe gibi yanımıza geldi.
Taze mi?
Çok güzel.
Ben nakış kursuna gidiyorum.
Ha, dikiş mi dikiyorsun?
Dikiş kursuna gidiyorum. Nakış, geleneksel el nakışları.
Hı hı.
altı yedi senedir gidiyoruz. Arkadaşlarımız çok, faaliyetlerimiz var. Öğretmenlerimiz çok iyi.
Şimdi bu nasıl tek tek börekler mi yapacaksın? Porsiyon porsiyon mu?
Bunu şimdi e, üç bezeyi üst üste çay tabağı kadar açıyoruz. Küçük küçük oluyor bunlar.
Hı hı.
Çay tabağı kadar açıyoruz. Üç tanesi üst üstüne koyuyoruz nişastalı. Onu da açıp için malzemesini koyup rulo yapıyoruz. Kesip tepsiye koyacağız.
Hmm.
Üzerine de kızdırılmış zeytinyağı dökeceğiz.
Eski günler aklıma geldi ya.
Niye? Ne geldi?
Böyle annem kara lahanadan bundan doğrardı barbunyalı. Çok güzel bir şey yapar, yemek yapardı. Üstüne pekmez dökerdi.
Tamam, barbunya ile kara lahana yemeğini biliyorum ama ısırgan otu ha öyle yeşillik görünce aklına geldi.
Onu hayır ısırgan otu değil. He, yeşil bunu keserken o da böyle kesiyordu ya böyle anne.
Hmm. Aynen, çok güzel olur o yemek gerçekten.
Valla o çok güzel oluyor.
Valla doğru söylüyorsun.
Hiç yedin mi onu?
Yemem mi? Yaptım çok.
Aa, o çok.
Dinlenecek mi?
Yok, dinlenmesine gerek yok da içini bekle. Ben şeylerini açarım onu şimdi. Bezelerini açarım.
Şöyle yapayım. Ee, o kadar yeter bence Ayşem. Şunu şöyle koy.
Evet, bence de yeter.
Öyle mi?
Aynen koy aşkım. Ayşem elinle bir de şöyle hadi, elin nasıl olsa şeyli. Hamurun bayağı cıvık yapmışsın İlkay abla ha?
Evet, öyle oluyor bu hamur.
Baksana ne enteresan bir hamur yaptın. Aşırı cıvık yani. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Göreceğiz.
<laughs> Sanki içimiz hamura göre daha çokmuş gibi gözüküyor gözüme.
Evet, fazla oldu birazcık ama olsun, olsun.
Ha, fazla mı oldu? Tamam.
Onu şey yaparız.
O zaman böyle yarım yarım kilo falan olsa ısırgan yetecekmiş demek ki.
Rulo yaparken.
Biraz fazla kestik.
Yetermiş. Evet.
Ayşe hızını alamadı.
Olsun.
Evet.
Sen de aşağıda börek yaparsın oruçsuzlara.
Onu da başka börekte kullanırsınız.
İyi. Biraz daha al. Tamam. Sen bunu...
Teşekkür ederim kız. Komşu hakkı.
Şş, bu, bu bana da <laughs> paylaşırız sahurda, tamam mı?
Tamam.
Ne yaparız? Yumurta kırarız. Çok teşekkür ediyorum Ayşem, sağ ol.
Kolay gelsin size.
Sağ ol canım.
Çok sağ ol. Ben de masayı sileyim.
Evin çok güzel Nursel'cim. Bu ev çok hoşumuza gidiyor bizim.
Ne güzel, teşekkür.
İzlerken de burada olmayı çok istemiştik. Oklavamı aldım.
Nişastan.
Tamam canım, nişastayla açacağım.
Ben seni baharatlayayım şöyle bir içini. Muhteşem bir iç. Patates de iyi ki hayatımızda var, değil mi?
Beğendiysen. Evet.
Patates olmasa ne yapardık acaba?
Patates, her şeye patates yakışıyor.
Evet. Karabiber. Ha?
Tuz.
Şöyle bir tatlı kaşığı çok mu olur?
Yeter. Sen e, damak zevkine göre, herkes kendi zevkine göre.
Bana kalırsa bol karabiber, az tuz, pul biber çok severim.
Tamam. Evet, tuzu ben de az kullanırım.
Ondan sonra pul biber de koyalım.
Koy.
Bezelere ayıracağım bunu.
Hı hı.
Nişastalıyorum. Küçük küçük. Onları nişastayla yuvarlarsan daha iyi olur.
Eğer yapacak olanlar varsa diye söylüyorum. Bakın ya gerçekten hamur şöyle bir hamur. Enteresan. Eminsin değil mi?
İnanamıyor.
<laughs> Uyuttun mu?
Merhaba, kolay gelsin.
Eminim.
Evet, Alio'yu
Uyuttun mu?
Hoş geldin.
uyuttum ben.
Güzel. Ya, yastıklasaydın etrafını.
Size yardım edebilirim. Etrafını bayağı bir çevirdim. Çok hareketliyiz çünkü biz.
Süper. Yakın mı oturuyorsunuz birbirinizle?
Yok, uzaktayız.
Nasıl uzak? Farklı iller mi?
Ee, yani o ben Konak'tayım, o Bornova'da.
Ha, aynı şehir ya. Ne olacak?
Tabii canım, aynı şehirdeyiz de.
Evet. İnsanlar o ne kadar iller var aralarında.
Metroyla gidiyoruz, tek metro.
Çoğu anne kızın.
Yok yok ya.
<laughs>
Biz öyleyiz annemle. O Söke'de oturuyor.
Hmm. Ne güzeldir orası da.
Ben biraz tabağa yağ alacağım.
Şey istersen küçük merdaneyi bak şuradan alabilirsin. Annen isterse <laughs> yardım edebilirsin ona. Nasıl geçiyor Ramazanınız?
Çok güzel. Ben hiç beklediğim gibi olmadı yani. Sıcaklarda dedim tutamam dedim ama çok rahat geçiriyorum. Bugün de buraya geldik ama artık
Yok yok valla çok iyi gidiyor.
rahat. Evet, havalar da güzel olduğu için ondan herhalde biraz rahat geçirdik.
Evet aynı. Hı hı. Ailen,
Söke'de benim annem babam.
annen Söke'de, başka akrabaların falan var mı İzmir'de?
Kardeşim var Söke'de. İzmir'de teyzelerim hepsi, bütün akrabalarım İzmir'de.
Buluşur musunuz? Var mı öyle adetiniz?
Tabii.
Ramazan'da bir araya gelmek, gelip gidip gelmek birbirinize?
Var var. Tabii ki, tabii ki arıyoruz birbirimizi. Ben bunu açayım o zaman. Bu böreği genelde yapıyoruz. Yani Ramazanlarda yapıyoruz. İftar sofralarında güzel olur. Aileler bir araya geldiğimizde, misafirlerimiz geldiğinde yaparız.
Çünkü biraz özel bir böreğe <laughs> benziyor. Bayağı baklava gibi görünüyor şu anda.
Evet, evet, baklava hamuru gibi oluyor aslında.
Demek ki çıtırlığı oradan gelecek. Hakikaten üç tane üst üste koymana rağmen şu an incecik oldu.
Evet.
İşte herkesin, her ilin e, yaratıcılığı mı?
Değişik.
Yani börek çeşidi yapmaya doymadım <laughs> resmen. Hakikaten hala şaşırıyorum.
Çok çeşitler var.
Ya içi farklı oluyor ya hamuru farklı oluyor. Bir şekilde herkesin dokunuşu başka oluyor.
Evet.
Ne şanslısınız. Seçin, beğenin, yapın içlerinden bir tanesini.
Keşke anneni getirseydin, ne güzel olurdu.
Ramazan diye e, şey yapamadık, getiremedik. Babam var çünkü. Oruç tutuyorlar.
Birçok insanda da böyle bir şey var değil mi? Asla e, kendi ailesinin dışında bir yere gitmiyorlar. Hani bak babayı bırakamıyor mesela.
Evet, evet.
O adam ne olacak? Ne yiyecek, ne içecek?
Yani Ramazan olması dolayısıyla normalde gelirdi annem, bizi kırmaz gelirdi.
Tabii tabii. Evet.
Hem elinin becerisi daha fazla annem tabii ki büyük insan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Biraz küçük oldu. Evet.
Bak kes bir şey göstereceğim. Muhteşem bir börek olacak bu.
Hı.
Çok incecik, çıtır çıtır, içi de otlu. Muhteşem. Gerçekten çok beğendim böreğini.
İnşallah yiyince de beğenirsin.
Yok, beğendim.
Ramazanlar güzel oluyor ya. Ramazan.
Bu börek mesela çok şey geldi bana, mantıklı geldi.
Hı.
İstedim ki böyle hani dolaptan çıkarayım, sahurda pişireyim, sıcak sıcak yiyeyim. Duran bir börek mi? Durur mu bu şekilde?
Evet, bayatlamıyor bu.
Pişmeden mi mesela saklasam iyi olur?
Hayır, piştikten sonra da saklayabilirsin. Ben mesela
Ama ısıtmak gerekir ya o zaman. Hani ben bir daha ısınınca sevmiyorum.
tabii ısıtınca da güzel. Ha, öyle sevmiyorum. O zaman ben onu öyle de denedim. Böyle çiğ attım buzluğa, dipfrize attım. Hiç yağlamadan ama.
Hı hı.
Üstüne yağ dökmüyorsun. Ee, buzluğa atıyorsun.
Evet.
Ondan sonra e, çıkarıp üzerine zeytinyağını kızdırıp koyacağız ya şimdi. Onu yapıyorsun, fırına veriyorsun.
Hı hı.
Nefis bir şey oluyor.
Yani ben anladığım kadarıyla şu an akşam yapın, sahurda kalkın pişirin, sıcak sıcak yiyin.
Hı. Tabii tabii.
Çünkü e, geçen de böyle bir çok yağlı bir şey yaptık.
Yapılır.
E, baklava yaptık.
Hı.
Sonradan pişirdik. Çok da güzel oldu. Çıtır çıtır oldu.
Olur olur, hiçbir şey olmaz. Gayet de güzel olur.
Sizin e, pazarınızı gezmeyi çok seviyorum ben. Her yer ot. Böyle adını duymadığım, tanımadığım otlar var. O yüzden çok fazla börek çeşidi var. Hakikaten böyle şey pazarlarını gezdiğinizde insanlar böyle yapıp satıyor, çıkarıyor evinin önüne, değil mi? Çok fazla otlu börek çeşidiniz var.
Tabii tabii tabii. Gözlemeler yapılıyor pazarlarda. Ya benim bile bilmediğim otlar var ama otlarımız gerçekten güzeldir. Ee, zeytinyağlı yemeklerimiz.
Şimdi kendi getirdiğin zeytinyağını istersen.
Tamam, tavada biraz kızart, kızdıralım. Kızdıracağız çünkü bayağı.
Öyle mi? Tamam.
Evet. Şunu açar mısın Nursel'cim?
Şurayı temizleyeyim ben de o arada bari.
Kaynasın. Evet, o bayağı bir kaynayacak. Yağımız kızdı.
Böyle güzel bu ama buna bir çözüm bulmamışlar değil mi?
Evet, kapatabilirsin ocağı.
<laughs> Kızıyor. Vereyim fırça falan.
Hayır hayır, bunu böyle dökeceğiz yavaş yavaş.
Sinem çocuğuna bakmaya gitti.
Evet, ağlıyor.
Ağladı.
Koyalım fırına istersen.
Aynen.
Üzeri kızarana kadar pişecek.
Kaç derece olsun dedin?
yüz seksen, yüz yetmiş, yüz seksen.
Biraz kısalım.
Tamam.
İçli içli pişsin.
Hı hı.
Güzel.
Pişer o şimdi.
Beğendim böreğini. Vallahi beğendim. Ne yapalım şimdi?
Afiyet olsun. Şampalimizi yapalım.
Ay yapalım. Güzel yapıyor musun?
<laughs> Yaparım.
Şambali sokak tatlısıdır ya. Ama ben bana kanıtlayan çok oldu hani evde yapılabileceğini. Bakalım sen nasıl yapacaksın? Hadi.
İnşallah benimkini de beğenirsin.
Buyurun. İzmir mutfağından şambali. Hamuru için iki su bardağı irmik, bir buçuk su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı un, bir buçuk su bardağı yoğurt. Üzeri için fıstık. Şerbeti için üç su bardağı şeker, üç su bardağı su, üç damla limon suyu.
Önce şerbetimizi hazırlayalım.
Börek yani olağanüstü koktu.
Böreğimizi çıkaralım.
Hakikaten favorim olabilir. Çıkaralım mı?
Çıkar çıkar.
Ha, sanki azıcık daha dursa mı?
Evet.
Bak bakalım.
İyi iyi, yok.
İyi mi?
Yok iyi.
Tamam. Sen nasıl dersen çok güzel bir börekmiş.
Çıkarabiliriz artık. Çıkarabiliriz.
Güzel. Çok güzel.
İşte
Patatesli, ısırgan otlu açma böreğimiz.
nişastalı açma böreği.
Aynen.